Mancınık'tan merhaba. İşte yine sizlerle birlikteyiz. Eren ve Efe iki tanıdık yüz karşımızda. İkisi de yarı finalist oldu ve birbiriyle yarışacaklar Mancınık'ta. Evet, bilgisayara doğru uzanan yolculukta acaba kim yoluna devam edecek ya da kim Mancınık'la ta uzaklara gidecek hep birlikte göreceğiz. Siz de Mancınık'a sadece seyirci kalmak istemiyorsanız www.mancınık.tv adresine girebilirsiniz. bilgi@mancınık.tv'den de bize başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Evet, Eren'i de Efe'yi de çeyrek finalde tanımıştık ama yarı finalistlerimizi bir kez daha hatırlayalım. İşte Eren karşımızda. 11 yaşında Büyük Reşit Paşa İlköğretim Okulu'nda okuyordu. Satranç, kitap okumak ve bilgisayar oyunları sevdiği şeylerdi. Fobileri arasında da yükseklik yer alıyor. Ve Eren'in rakibi Efe şimdi karşımızda. 10 yaşında Paşabahçe İlköğretim Okulu'nda okuyor. Futbol, basketbol ve yüzme sevdiği şeyler. Korktuğu bir şey yok Efe'nin. Bilemiyoruz, yarı final soruları ya da mancınıkla fırlatılmak onun için ne kadar korku oluşturacak hep birlikte göreceğiz. Ama her şeyden önce cevap verme önceliğinin kimde olduğunu görelim. Bunun için karışık harfler karşımıza gelsin. Bakalım kim ilk kez kelime oluşturacak?
Gözlem.
Gözlem.
Gözleme.
Gözleme.
Gözleme doğru Eren'den geldi cevap. Orada bir fazladan E vardı. Efe o E'yi göremedi. Evet, Eren'le birlikte yarı final başlıyor. Cevap verme önceliği Eren'de ama tabii ki Efe de dikkatle dinliyor. İşte yarı finalin ilk sorusu sizin için geliyor. 4'e 7 ekleyerek devam edeceğiz.
11.
14.
Yanlış. 7 ekleyeceğiz.
18.
Evet.
25.
32.
39.
46.
53.
60. 60.
60.
67.
Evet. 67, 7 daha. 67, 7 daha Efe.
74.
Onun için birazcık geç oldu Efe. 67'nin üzerine bir 7 daha gelemedi. Bu da mancının üzerine senin gelmen demek oluyor. Güle güle.
İlk puanı Eren aldı. Bakalım Efe beraberliği yakalayabilecek mi ya da Eren arayı açabilecek mi? Hep birlikte ikinci sorunun sonunda göreceğiz. İşte ikinci soru karşınızda. Dikkatle izliyoruz. Çünkü artık zaman çok fazla değil. İçinde A ve R harfleri geçen kelimeleri soruyoruz size. Yine Eren başlıyor.
Ara, araba,
Arka, arı,
kara,
şey,
Efe'deyiz. A ve R ya da R ve A.
amba yok.
İşte o cümleyi tamamlasaydın o kelimeyi belki zamanında verilen bir cevap olacaktı ama ne yazık ki bir kez daha gökyüzüne gidiyorsun Efe. Kale duvarlarının dışına fırlatılan Efe yeniden döndüğüne göre üçüncü soruya geçebiliriz. Eren'de avantaj var ama Efe her an geri dönüş gerçekleştirebilir. Üçüncü sorunun sonunda bunu göreceğiz. İşte karşımızda üçüncü soru. Luna Park'ta hangi oyuncaklar vardır diyoruz. Eren başlıyor.
Kamikaze,
Dönme dolap,
salıncak,
çarpışan araba,
Evet.
kaydırak,
korku tüneli,
Doğru.
atlı karınca,
korku treni,
Doğru. Tren ve tünel farklı. Eren. Luna Park'ta ne var başka?
etek,
Evet. Efe.
sekolin,
tramplen.
Başka ne var acaba? Luna Park'ta nelerle eğleniriz başka? İşte o aklına gelmedi Efe'nin. Luna Park'ta nelerle eğleniriz? Mesela mancınıkla fırlayarak eğlenebiliriz belki ama yere sert düşmeyelim. Evet Efe, yolun sonu senin için. Ne yazık ki zamanında gelmedi cevaplar. Aslında çok da dilinin ucuna gelen şeylerdi onlar ama son anda söyleyemedin ve mancınık seni 3 kez fırlattı. Tebrik ediyoruz ve teşekkür ediyoruz. Yarı finalist olmak da büyük bir başarıydı. Efe, seni eli boş göndermiyoruz tabii ki. Mancınık tahtası ve sürpriz hediyeler senin için geliyor. Evet, Efe'yi uğurladık. Eren, seninle yolumuza devam edeceğiz. Nasılsın? Hazır mısın finale?
İyi. Evet, hazırım.
Peki, 3-0 gerçekten güzel bir başarı. Efe'yi uğurluyoruz. Seni de tabii ki yarı finalden sonra finalde de aramızda göreceğiz ama finale sadece eli boş şekilde değil hediyelerle gideceksin, bunu biliyorsun. Ama bu ne kadar çok top toplayacağına bağlı. İşte kazanma ihtimalin olan ödüller. Bakalım Eren neler kazanabilir.
İşte Eren bu hediyeleri kazanabilir. Finale yükselmenin yanında bunlarla finale gidebilir ama o çikolatanın içinden kaç tane top toplayacağına bağlı. Hazır mısın Eren?
Evet.
Evet, bakalım kaç topu o boş kaseye koyabileceksin. Çikolataya dalmak için süren başladı. Hadi bakalım. Evet, Eren'in büyük çabası. Henüz bir tane bile yakalayamadı, ilk 10 saniye bitti bile. Yoksa top toplamak yerine çikolatanın tadına mı bakıyorsun Eren? Son 10 saniyen. Evet, işte ilk top ama o ilk topu boş kaseye koymayı başaramadı Eren ve süresi de sona erdi. Pekala Eren, bize bak bakalım nasıl görünüyorsun. Evet, oldukça iyisin. Hiçbir top alamadın ama olsun. Bilgisayarı kazanma şansın hala devam ediyor. Bakalım finaldeki rakibin kim olacak? Erkeklerin birincisi oldun, seni tebrik ediyorum. Bakalım kızlar öğleden sonra ne yapacaklar, hep birlikte göreceğiz. Tebrikler Eren. Ne yapalım? Bir hediye kazanamadın. Bakalım öğleden sonra neler olacak, birlikte göreceğiz. İşte Eren çikolataya bulandı ama ne yazık ki hiç top toplayamadı 30 saniye içinde ve eli boş olarak finale gidiyor ama finalden umarız eli boş dönmeyecek. Bilgisayara uzanacak belki de, bilemiyoruz. Bunun için öncelikle kızların galibiyle yarışmasını bekleyeceğiz. Eren Tevfik'i elemişti çeyrek finalde. Daha sonra da Hakan ve Efe'den galip çıkan Efe'yi elemeyi başardı yarı finalde ve şu anda erkeklerin birincisi. Bakalım kızlarda kimler kimleri eleyecek ve yoluna devam edecek? Bunu hep birlikte 15.45'te göreceğiz. Şimdilik huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Hoşçakalın.